Adana'da AK Parti Çukurova İlçe Başkanlığı'nın depremler nedeniyle boşaltılan binasına pompalı tüfekle ateş açıldı. Bu haberi vermiştik son dakika gelişmesi olarak. Tam on dört el ateş eden saldırgan kaçmaya çalışırken yetişen polisler tarafından etkisiz hale getirildi. Saldırganın yakalanıp kelepçelendiği anlar cep telefonuyla kaydedildi. Saldırıyı düzenleyen yirmi dört yaşındaki Erdem Kaya çıkarıldığı mahkemece tutuklanıp cezaevine gönderildi.
Pompalı tüfekle AK Parti'nin Çukurova ilçe binasını hedef alan saldırgan böyle yakalandı. Saldırgan dün saat on beş elli yedide elinde pompalı tüfekle AK Parti Çukurova ilçe binasının önüne geldi. Ardından tüfeğini binaya doğrultup peş peşe tam on dört kez ateş etti. Fişekleri biten tüfeği binanın kapısına bıraktıktan sonra tam uzaklaşmaya çalışıyordu ki polisler yetişti. Saldırganı yere yatırıp kelepçeleyen polisler tüfeğini de bıraktığı yerde buldu. Kelepçelenen saldırgan bindirildiği polis aracında da rahat durmadı. Hedefinin AK Parti olduğunu bu sözlerle itiraf etti.
Atatürk için yaptım. C H P'nin binasına sıktılar. Kim sıktı? Kim bilirler kim sıktığını. Cesur olun, cesur. Türkiye cesur olsun.
Gözaltına alınan saldırgan emniyetteki işlemleri tamamlandıktan sonra adliyeye sevk edildi. Silahlı saldırıyı düzenleyen yirmi dört yaşındaki Erdem Kaya çıkarıldığı mahkemece tutuklanıp cezaevine gönderildi. Bu arada saldırının hedefindeki binanın deprem önlemi olarak bir süredir kullanılmadığı açıklandı.